Hepinize selam. Bugün T R'de Lulu oynuyoruz. Bir yandan Diana Jungle trainliyorum. Tabii bunun yanında Lulu'yu da es geçmek istemedim. O yüzden T R'de plat hesabımda Lulu oynuyorum şu anda. Ee, yanımızda bir ninja varmış. Bizim Darius'umuzun mentali daha şimdiden gitti. Çünkü en başta şey diyordu. üç maç yenildim işte. Karşımızda Karma ve Jhin var. Akali de elim soğuk dedi. Karşı takımda şu an güçlü bir pick var. Bence çalıya gelebilirler. Hemen çalıya ward atıp çıkacağım. altı aydır plat dördüm. <laughs> Ganklere karşı kendimizi şu an koruduk. Herhangi bir early'de problem yaşamayacağız.
Tabii efendim.
Onu söyledikten sonra başıma gelen peki. Bir daha atacak bu arada. <laughs> Evet biliyordum. Görüşüm yok benim. Senin yok mu? Sen çok geç attın ama. Tamam. Dürtelim şöyle birazcık. Şimdi iki olacağız. Bir pot içelim. Çalıya bir Q gelecek mi acaba? Geldi. Tamam. Bana gelme. Tamam. <laughs> Bir Q daha geliyor. Hop. Üstüne oynayacaklar Jinx'in. Evet, Jinx oradan gelmesen daha mı iyi olur sanki? Tamam. Bana gelecek. Tamam. Vur vur vur. Sıçrasını aldık. <clears throat> Hayda. Bir bakayım. Q dönerse iki de yok. Q dönme. Tamam. Öleceğim büyük ihtimalle. Word olmayacak. Evet geliyor. Bana W atacak. Tamam. Q. Tamam, çok iyi. Gank geliyor. Ölmem ben zaten. Tamam. Jinx'e bir atalım. Devam devam. <laughs> Güzel. Az daha ben alacaktım ama. Korkmadım değil. Oo, bizim Akali başta düştü, sonra halletti. Jinx neden base atmadı? Bu panta oyun yok. Eyvah. Garen satıyormuş. Gel öleceğim. Demek ki chat'i açsam böyle şeylerle karşılaşacağım. Bir şey olmaz. Abi de üstüne dayak yiyecek misin?
Q'sunu attı. Bam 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 bam. Aa, o farmlar nasıl gitti öyle? Bir vuruş daha atsaydın. Karma yok bu arada. Aha. Çünkü arkadaymış. Şunu böcek yaparsam seni bir süre yaşatabiliriz. Şuraya görüş atalım. Aa, keşke Q'yu bunu atsaydım. Tamam. Çok iyi. Aldın. Evet. Ben bir şuraya doğru bir gideyim yardıma. Akali'ye. Bize oradan ekmek çıkacak mı? Çıkmazsa ejder alırız ya. Tamam. Alalım. Ama geliyorlar. Çok geç kaldık. Tamam. Ben öleyim, sıkıntı yok. Geç kaldık aslında. Direkt ejderi alacaktık, sonra Yampiri'yi alacaktık. Bu ölür mü? Ölmedi. Ben döneyim. E, bizim takım yok etti. Ama asla aldanmamak lazım. Her an her şey olabilir. Ne işi var bunun burada? Pant buradaymış. Kaç kaç. üç ve iki kalacaktık. Olmaz. Gidelim şuraya. Viego öldü gibi. Akali'ye şöyle bir ulti. Güzel bir karşılaşma şeyine tıklamışız herhalde. Geldim ama ultim yok. Koş koş koş. Buraya alırsak zaten koşacak uçacak onu. Tamam. Burada kalmayı tercih etti. Niye böyle bir şey yaptın ki? <laughs> Aa, direkt bunu da alabiliyoruz. Bakayım şöyle. Şuraya bir görüş atalım. Bence alırız. Adam yazıyor yaptığı şeyi. Ben yiyecek kesin.
Şöyle buff verelim Jinx'e de. Viego. <laughs> Kuleye öldüm değil mi? Yes. İşte bu. Ben kuleye öldüm. Aldın. Onu da aldın. Güzel. <laughs> Ufaktan birkaç gün oynamadım. Hafifçik bir tatilimsi bir şey yaptık. Bu kaşınıyor. Dokunmayın falan diyordunuz. Kaşınıyor. Çok seri bir maç oldu. T R beni çok hoş karşıladı. <laughs> Kime kaldık? Bu sefer LeBlanc'e kaldık. Bu sefer kuleye kalamadık. Daha da unutmaz bu Rose'u. Adam kim bilir kaç tane Rose almıştır. Nasıl unutmasın? Ve G G. İlk maçımız böyle güzel başladı. T R bana bait'i at. Evet, gidelim. <laughs> Arabasına atladı gidiyor bizim bunda. Şöyle bir win serisi yakalasam harika olacak. Az sonra kavga etmeye başlarız. Şimdi yumruğu çaktık da. <laughs> Bu chatte yazı yazdıysa buralarda değildir. İki olduğumuz için pozisyon da güzeldi. Hemen W başlamak istedim. Normalde Q başlardım da. Bir atlasın. Ben seni döverim ki. Bu arada adam ölmeyecek sanıp adama E attım. Yani ölmeseydi bayağı kötü olacaktı ama. Kill de Tahm Kench'e kaldı. Umarım Tahm Kench'e kalmıştır. Çok iyi. Tamam. Kim geliyor? Graves. Tahm Kench nerede acaba?
Hmm. Bana nasıl kalıyor? Ya nasıl bana kalıyor ya? Vurmuyorum bile. <laughs> Sıçranız kalkanınız bitmiyor. Bitmez.
Wait, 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 wait.
Sen kaç. Ya Pix adamda değil mi? Bugün niye Lulu bug'lı? Oh, Jinx aldık. Tamam. Zed'in anlık hasarı çok çıkmazsa koruyabilirim Jinx'i ama. Ama abicim biz bunu alalım. Şimdi gelebilirler işte, çıkalım. Geber geber. <laughs> Ama çıkalım deyince çıkmıyorsun. Orada plate alıp kaçacaktık. Jinx doymadı. Geldim. Güzel. Şimdi iki kişi üstümüze geliyor. Geldik. Ölecek diye ödüm koptu. Ulti atsam mı atmasam mı bir türlü bilemedim. Zed geliyor. Kaç.
Ne oluyor lan?
Ultisi var mı? Aa. Tamam, artık her şeylerini attılar. Bence Samira biraz support ruhlu birisi.
Bırakın lan beni neler.
Jinx bile öleceğini sandı.
Yeter be kardeşim.
Gelemiyorum ki, gölge falan bıraktı, her yerden vuruyor. Kesecek zaten beni. Ultisi döndüyse keser. Görmüyorum. Heh. Zaten ben görmesem de olur. Neyse, Vlad alır artık onu. Al, kill aldın, hadi farm alacaktın. Görmüyorum. Gel çık, gel çık. Valla insanlar yaklaşmaya korkuyor. Gel buraya, buraya gel. Ödüm patladı. <laughs> Bizimki ejder alıyor çaktırmadan. Neyse, Tahm Kench öldü. Önemli değil. Kapattık. Benim ölmemem lazım. <clears throat> Evet. Ölmemem gerekiyor. Jinx'e ihtiyacımız var. Yine ölmüş biri. Ben Jinx'teyim artık. Bunu bir alalım. Zed de öldü. Bence de Baron. Baron, Baron, Baron. Çarpı on beş saniye. Ejderimize de gidelim. Şu geçitleri hep unutuyorum ya. Ben sadece Jinx'i korumaya odaklandım artık. Hadi gidelim bir de. Direkt midi pushlasaydık niye botu getirdik? Neyse belki bitmezdi, garanti olsun o zaman. Vallahi öldün Jinx. Atamadım. O helal, oradan kill çıkardı hatta. Oynuyor şu an. <laughs> Çok iyi. Baronumuz da duruyor hala. Jinx Lulu hakikaten bu elo'da terör estirebiliyor yani. Bütün kuleleri açmaya çalışıyor. Ama güvenli değil yani, riskli. Neyse Mundo bu tarafta.
<laughs> Hiçbir şey yapamaz. Jinx oyunu bitirdi yani. <laughs> Evet, Jinx'lerin hayali Lulu gameplay bu şekildeydi. Ben oynarken ve yaparken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Bu tarz maçlar yine gelecek. O yüzden takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Kapat lan bilgisayarı.